Sevgili matematik dostlarım merhabalar. Kök sayının Pisagor aşkı ile ilgili bir soru karşı, soru ile karşınızdayım. Soruda aslında bir köklü sayı sorusu ama bunun Pisagor'la çözümü ile ilgili bir yöntem olduğu için köklü sayının Pisagor aşkı ismini verdim. Soru şöyle geliyor. X, Y, Z eleman pozitif reel sayı olmak üzere kök içerisinde x kare artı bir artı kök içerisinde y eksi x'in karesi artı dört artı kök içerisinde z eksi y'nin karesi artı dokuz artı kök içerisinde on beş eksi z'nin karesi artı beş ifadesini alabileceği en küçük değer kaçtır? Bunu yapabilmek için öncelikle bir reel eksen çizmek istiyorum. Reel ekseni çizerken de şöyle düşünelim. X ekseni, y ekseni ama x ekseni y ekseni olarak algılamanızı da çok istemiyorum açıkçası. Çünkü x, y, z gibi üç tane değişken kullanacağız. X, Y, Z'nin pozitif reel sayı olduğunu söylemesi çok önemli. Dikkat edelim. Pozitif olduğu için x sıfırın sağ tarafında seçmeliyim x'i. X'i seçerken de şu şekilde seçelim. X'i yatay eksen olarak yükseklik olarak da düşünmenizi istediğim yer neresidir? Şu anda çizdiğim uzunluk. Sıfırda bu noktanın değerine ben x deseydim. Pisagor teoremi var, dikkat edersiniz. X kare artı bir, bir hangi ifadenin karesidir? birin karesidir. O halde x kare artı bir olduğunu söylediğim noktamız A O uzunluğu. Pisagor'u uygularsam x kare artı birin karesi eşittir x kare artı bir. Tabii ki bu doksan derece. Aynı şey birincisini sanki bulduk gibi. İkinci y eksi x'in karesi artı dört ifadesini de çözerken şunu kullanmak istiyorum. Bu sefer yatay uzunluk olarak x birimde y birim olduğunu düşünerek hareket edeceğim tamamını. O halde şu küçük parçanın y eksi x olduğunu söylerim dikdörtgen çizdiğim için. Aynı mantıkla yukarıya doğru çizelim. Yukarıya çizdik uzunluğumuzu. Diğer uzunluğu y eksi x'in karesi artı dört olduğu için diğer dik kenarı iki alsak ve bu tepe noktasına da B diyorum. Pisagor uygularsam y eksi x'in karesi artı ikinin karesi yani dördün karekökü olduğunu söylerdim. Aynı mantıkta bu sefer z'yi alalım. Z'yi de şöyle tamamlamak istiyorum. Tamamı z birim tabi. Yatay uzunluğun hepsinin tamamı z birimse şu parçamızda y olduğu için çıkartırsam z'den y'yi z eksi y olduğunu söylerim. Z eksi y.
Aynı düşünceyi artık bulduk. Peki hangi ifadenin karesi dokuzdur? üçün karesi. O halde üç birimlikte bir yükseklik almaya düşünelim. Birleştirdiğimde karşımıza bir ne geliyor? Yine Pisagor teoremi gelecek. üç birim almıştım. Z eksi y'nin karesi artı üçün karesi dokuz. Son hamlemiz artık. on beş eksi z. Şuradaki sıfırdan bu noktaya kadar ben P noktası dersem Z ise on beş eksi Z olması için on beş birimlik yatay uzunlukta bir doğru alıyorum. Onu da yeşille gösterelim. Tamamı on beş olduğunu varsaydım. Z birimse bu parçanın on beş eksi Z olduğunu söyleyebilirim. on beş eksi Z. Aynı yöntemi ne yapıyorduk? Yukarıya doğru bir yükseklik çiziyordum. Yüksekliğimizi çizersem soru da bitmiş olacak. Tabii ufak bir yorum yapmalıyım. Bu noktanın ismine de D noktası dedim. dört olması için bir kenarı iki olmalı, dik kenarı. Pisagor uygularsak on beş eksi z'nin karesi artı ikinin karesi dört. İşte bizden istediğini O A uzunluğu, O B, A B uzunluğu, B C uzunluğu ve C D uzunluğunun en küçük olmasını. Dikkat edin, çok da düzgün çizilmemiş. O zaman bir sorun var diyebilirsiniz. Bunların hepsinin O A, O, A B, B C ve C D'nin en küçük olması için doğrusal olması gerekir. Doğrusal olduğunu düşünürsek o halde neye dikkat etmemiz gerekiyor? Hemen ben bunu sarıyla göstermek istiyorum. Şuradaki uzunluğumuz kaç birim? Tamamı on beş birim. Sağ tarafı çiziyorum. Yatay uzunluğumuz on beş birim. Peki yükseklik hareketimiz kaç birim? Burası bir. Uzatalım. bir birim. Uzattım bunu da yüksekliğimiz buradaki uzunluk iki dikdörtgen olduğu için iki, üç birim, iki birim, üç birim, iki birim, bir birim daha. Toplam kaç birim oluyor? sekiz birim. Yatay uzunluğumuz on beşti. Yüksekliğimiz de sekiz olduğunu söyleriz. Alın size buradaki Pisagor teoremi. Yani en kısa olması için doğrusal olması gerekir. O noktasından D noktasına kadar Pisagor uygularsak namı değer sekiz, on beş, on yedi üçgeni bulunurdu. Güzel bir uygulama sorusudur. Bunun bir tık ötesi şöyle gelsin. İkinci soru x, y, z eleman pozitif reel sayı olmak üzere x kare artı dokuz artı kök içerisinde y eksi x'in karesi artı on altı artı kök içerisinde z eksi y'nin karesi artı yirmi beş artı kök içerisinde t eksi z'nin karesi artı kırk dokuz artı kök içerisinde yirmi bir eksi t'nin karesi artı bir ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır diye sordum.
Hocam artık bunlar basit. Ne yapacağız belli. O yüzden hızlı anlatabilirsiniz diyorsunuz. Ben de biraz seri aktarmaya çalışayım. X ekseni ve Y eksenini düşündüm. Başlangıç noktasını e, sıfır noktası kabul ediyoruz. Ne kadar uzunluk alıyoruz? Yatay uzunlukta x birimlik bir uzunluk alıyorum. X birimlik uzunluğu aldım. Yüksekliğimizde hocam üçtür diyorsunuz. Çünkü bir kenarı üç seçersem karesini aldığımda dokuz olur. O halde şu uzunluk kaç birim? üç birim. Sevgili matematik dostlarım, ben bunu artık daha kolay olsun diye kaç parça ayırdık? bir, iki, üç, dört, beş, beş parça. O yüzden direkt doğrusalı çiziyorum. Bunu beş parçaya ayıralım. İkinci şeklimizde bu sefer y eksi x olduğu için tamamını y diye düşünürsek, buradaki uzunluğun tamamını y olarak düşünürsem y eksi x. Peki diğer dik kenar uzunluğumuz kaç birimdir? dört birimdir. Pisagor'u uyguladığımızda y eksi x'in karesi artı dördün karesinin karekökü. Aynı yöntemle yine uzatalım. Ee, bu sefer pembe uzun tamamını şu noktaya kadar olan kısım, başlangıç noktası olan kısmını z olarak alırsam pembe yatay uzunluğumuz kaç birim olurdu? Z eksi y olurdu. Yukarıya doğru çizdiğimde de peki diğer dik kenar kaç almalım? yirmi beş olması için kenar uzunluğunu beş alırsam bu da olur. Harflendirelim. A dedim, B dedim, C dedim. Buradaki uzunlukların A birim, B birim, C birim olduğunu düşünüyoruz. C'yi de bulduk. Gelelim D'ye. D'yi bulmak için de bu sefer T birimlik uzunluk alıyorum. Yeşille göstereyim yine. T birimlik uzunluğu aldığımda buradan e, şu O'dan Z'ye kadar olan kısımdan çıkarttım. T eksi Z olduğunu söylerdik şu yatay yeşil parçanın. Peki yukarıya doğru çizdiğimiz zaman oluşan şekile bakalım. Dik kenarı kırk dokuz olması için hocam yedidir. E, kesinlikle doğrudur dostum. O halde buradaki parçaya da D diyelim. Buna da E diyelim. E'yi de artık son hamlede ben kalemimle çizmek istiyorum. Tamamı kaç birim olmalı? Tamamı yirmi bir birim olmalı. Peki şuradaki uzunluk kaç birimdi? Z birimdi. T birimdi hocam. T birimdi. yirmi birden T çıkarsa yirmi bir eksi T. Peki bunu birleştirdiğimizde dik kenar uzunluğumuz bir. Karşımıza bir dik üçgen geliyor. E, doğrusal çizdim çünkü A B C E'nin en küçük olması için doğrusal olması gerekir. Ben hocam bunu pembeyle göstermek istiyorum bu sefer. Dik üçgenimizi alın size dik üçgen. Buradaki A artı B artı C artı D'nin toplamını alacağı en küçük değer de Pisagor'la bulunabiliyor. Peki yatay uzunluğumuz kaç birim? Yatay uzunluğumuzu baktığımızda yirmi bir birim tamamı. yirmi bir birim olduğunu söylerim. yirmi bir.
Dikey uzunluğumuza bakalım. yirmi bir birim. Dikey uzunluğumuz. üç burada. Yükseldim. dört daha yükseldim. yedi. beş daha yükseldim. on iki. yedi daha yükseldim. on dokuz. bir daha yükseldim. yirmi. Yani diğer dik kenar uzunluğumuz yirmidir. Size bir sorum. Peki biliyor musunuz? Bir kenarı yirmi bir, diğer kenarı yirmi olan bir özel üçgen varsa bu uzunluk kaç birimdir? Biliyor muyum? Hayır hocam, bilmiyorum. O zaman Pisagor uygulayacaksın. Ama biliyorsan çok güzel. Ben bu üçgeni öğrencilerimin hepsinin bilmesini isterim. Nasıl bulunur? yirmi, yirmi bir, yirmi dokuz özel üçgeni vardır. yirmi dokuz özel üçgeni, o halde alabileceğin küçük değer yirmi dokuzdur. Sevgili matematik dostları, karşınızda köklü sayıların Pisagor aşkı ile ilgili soruyu çözdüm. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.